Galatasaray'da ise Younes Belhanda'ya Arap Yarımadası'ndan talip var. İki Katar kulübü Faslı oyuncu için Galatasaray'a sekiz milyon avro bonservis ödemeye hazır olduğunu iletti.
Belhanda'nın Galatasaray'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Sarı Kırmızılı kulübün yüksek maaşından dolayı elden çıkarmayı düşündüğü futbolcuların başında Faslı oyuncu geliyor. otuz yaşındaki on numara Galatasaray'dan yılda yaklaşık dört milyon avro kazanıyor. Sarı Kırmızılılar gelecek sene sözleşmesi bitecek olan tecrübeli futbolcuyu da para kazanmadan bırakmak istemiyor. Faslı oyuncu için Arap Yarımadası'ndan iki kulüp Galatasaray'ın kapısını çaldı. Belhanda için iki Katar kulübünün de sekiz milyon avro bonservis ödemeye hazır olduğu bildirildi. Taraflar arasında yapılacak görüşmelerde Galatasaray'ın en az on milyon avro talep edeceği öne sürüldü. Sarı Kırmızılı ekip Belhanda'yı üç sezon önce Dinamo Kiev'den sekiz milyon avro bonservis bedeliyle transfer etmişti.
Galatasaray sosyal medyada büyük atılım yaptı. Sarı Kırmızılılar YouTube kanalındaki abone sayısını geçen yıla göre iki katına çıkararak bir buçuk milyon takipçiye ulaştı. Galatasaray'ı bu alanda ezeli rakibi Fenerbahçe yakından takip etti.
Spor kulüpleri artık sosyal medyada da büyük yarış halinde. Ülkemizde de Galatasaray geçtiğimiz yıla oranla YouTube kanalındaki abone sayısını iki katına çıkarttı ve bir buçuk milyon takipçiye ulaştı. Sarı Kırmızılılar bu alanda Avrupa genelinde en fazla aboneye sahip onuncu kulüp oldu. bir milyon üç yüz bin abone sayısıyla Fenerbahçe ülkemizde ikinci sırada yer alırken Avrupa'da ise on ikinci basamakta kendine yer buldu. Türkiye'de Beşiktaş altı yüz otuz beş binle üçüncü, Trabzonspor ise iki yüz yirmi iki bin abone sayısıyla dördüncü sırada yer alıyor. El Clasico mücadelesi bu alanda da yaşanıyor. dokuz milyon dört yüz bin takipçi sayısıyla Barcelona Avrupa'da zirvede bulunurken beş milyon yedi yüz bin aboneli Real Madrid ise ikinci sırada yer alıyor. Spor kulüpleri artık televizyon kanallarının yerini YouTube'la dolduruyor. Avrupa'da birçok takım resmi televizyon kanalını kapatırken yayınlarını YouTube üzerinden yapıyor.
Süper Lig hazırlıklarına devam eden Galatasaray yeni sezonun transfer planlamasını da yapıyor. İskoç basını sarı kırmızılı ekibin Bournemouth forması giyen Ryan Fraser'ı kadrosuna katmak istediğini iddia etti.
Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. İskoç basını Sarı Kırmızılıların Bournemouth'lu Ryan Fraser'ı gündemine aldığını yazdı. Sezon sonunda sözleşmesi sona erecek yirmi beş yaşındaki futbolcuyla Arsenal ve Tottenham'ın da ilgilendiği belirtildi. Hücumda her iki kanatta forma giyebilen Ryan Fraser'ın daha fazla süre alabileceği bir takıma transfer olmak istediği iddia edildi. Premier Lig'de bu sezon yirmi sekiz maça çıkan İskoç futbolcu bir gol ve dört asistlik performans sergiledi. Bu arada Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in çalışma programında değişiklik planladığı öğrenildi. Terim'in futbolcularının sessiz atmosfere alışmaları için bazı antrenmanları Türk Telekom Stadında yapmayı planladığı gelen haberler arasında.